Bir zamanlar uzak bir krallıkta Minik Ayışığı adında bir prenses yaşarmış. Minik Ayışığı her gece gökyüzüne bakar ve yıldızlar arasında hayal kurardı. Bir gece Ayışığı'nın rüyasına Mor Papatya adında bir peri geldi. Minik Ayışığı'na büyülü bir ormanın varlığından bahsetti. Ormanın derinliklerinde masal diyarında yaşayan sevimli hayvanlar, renkli çiçekler ve mutlu peri arkadaşlar bulunuyordu. Minik Ayışığı, Mor Papatya'nın anlattığı masal diyarını görmek istediğini söyledi. Mor Papatya minik Ayışığı'nı uyandırmadan önce bir toz serpti ve minik Ayışığı uykuya dalarken bir anda masal diyarına ışınlandı. Masal diyarında minik Ayışığı etrafındaki büyülü güzelliklere hayran kaldı. Renkli kuşlar melodik şarkılar söylüyor, türkü atan çiçekler dans ediyor ve tüylü arkadaşlar güler yüzlüydü. Minik Ayışığı, bu büyülü dünyada gezinirken kocaman bir kırmızı balon buldu. Balonun içinde neşeli bir tavşan vardı. Tavşan, minik Ayışığı'na eşlik etmeye karar verdi ve masal diyarı hakkında daha fazla şey öğretmeye başladı. Birlikte gökyüzünde uçtular, renkli şelalelerin yanından geçtiler ve gizemli mağaralarda keşfe çıktılar. Günler, haftalar, aylar geçti. Ancak minik Ayışığı ve tavşan ve tavşan arkadaşı hala masal diyarında dolanıyorlardı. Her gün yeni maceralar yaşadılar, dostluklar kurdular ve en önemlisi, neşe dolu anlar biriktirdiler. Bir gün Mor Papatya geri geldi ve minik Ayışığı'na gerçek dünyaya dönme vaktinin geldiğini söyledi. Minik Ayışığı, masal diyarındaki dostlarına veda etti ama anları asla unutmayacağını bilerek geri dönmeye karar verdi. Minik Ayışığı, Mor Papatya'nın büyülü tozuyla tekrar evine ışınlandı. Gözlerini açtığında, gecenin sükuneti içinde huzurlu bir şekilde uyuyordu. Ve işte, minik Ayışığı'nın hayal dolu bir masal diyarında geçen macerası böylece sona erdi. Umarım bu masal, onun güzel rüyalarına katkıda bulunur ve her gece uykusuna tatlı bir gülümsemeyle dalmasını sağlar. İyi geceler sevgili minik Ayışığı.